Bugünkü videoda Jolly'nin kebapçısına devam ediyoruz ama robotlar fazla agresif. Ee, evet ciddiyim.
Önüm, arkam, sağım. Tamam. Oğlum dur lan fare. Ya.
Az önce izlediğiniz kliplerdeki gibi çok korkunç ve her yerden geliyorlar. Şimdi videoya geçelim, iyi seyirler diliyorum.
Evet şimdi hem korkunç hem tatlı olan o kaşık suratlı, kaşık ağızlı kardeşimizin mekanına hoş geldiniz. Şöyle bir dakika bir su içeyim. Oh tamam. Gece dört. Hemen başladık. Abi gece dördün bir taktiği vardır. Beklersin saati, e, bir dakika. Saatin bir olmasını bekler. Sizin diyecektim beş enerjim ne ara gitti? Daha on saniye falan bir bakmışım yani. Bir, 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 bir dakika. Ne? Bu mekandan kurtulacağım. Ondan sonra burayı ateşe vereceğim. Hareket etmeyin. Tamamdır. Şu an iyiyiz. Öbür şey ne bu arada? Şu an kötüyüz. İyi değiliz. Tamam. Yukarı git bakayım bir sen. Öbürünün yerine bakacağım. Bir şey bana saldırıyor. Bir şey bana saldıracak. Evet. Tamam. Mükemmel. Kapıyı aç. Yukarı at. Kapıyı kapat tekrardan çünkü öbürü gelecek. Gelmedi. Ne? Hayır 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 hayır. İstemediğim bir şey oldu. Bir dakika. Abi nasıl? Şöyle yaptım. Attım. Geldi. Tamam. Gidecek şimdi o. Hadi. Evet arkadaşlar, çok gerilimli bir oyun. Şaka yapamıyoruz zaten korku oyununda. Gelmesini bekliyorum onun. Geldi. Gitti. Sorun yok. Şunu hemen yap. Ee, şeye bakacağız önümüze. Büyük olan. Büyük olan orada. Asansör geldi. Attık. Attık attık attık. Şunu hemen yap. Geliyor. Bu gece biraz terleyeceğiz. Öbürleri nerede arkadaşlar? Ben hiçbiri de göremedim. Sadece şurada pizza kafalı bir, bir, bir şey var. Merhaba. Ee, tamam tamam. Sakin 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 sakin. Okey. Bıraktık. Bir şey yok değil mi daha orada? Var. Geldi. Şuradan bir daha baktım. Tamam. Büyük ihtimal o kapıma geldi. Kaybettim. yüzde elli enerjim kaldı. Güzel oynadım ama. Şu panele bir bakalım. Saat daha dört. Dayanabilir miyim? Zannet, zannetmiyorum. Abi yapma ya. Şöyle. Oha. İkisi de burada. Gelmiyor. beş oldu saat. Rahat beş. Tamam.
Oğlum dur lan fare. Ya senin. Saat beş ama. beş abi lütfen. Abi bakmak ve görmek, duymak hiçbir şey istemiyorum. Başkası da saldırmasın, tamam mı? otuz oldu. Lütfen, o kadar oynadım. Saldırı yedik, öldük. Güzel dayandık. Böyle gidersem oyunu kazanabilirim ama. yirmi saniye abi, o dayanabilir miyiz? Bunu kapatmayacağım asla. Asla kapatmayacağım. Öldük. Kazandık. üç, dört, beş, yedi, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yes! Abi nasıl kazandım onu? Açıp bakmadım bile. Tamam. Tamam. Şu an aşaşırı mutluyum var ya. altı sıfır sıfır ve hala ekranımızın yarısı yok. Abi o kadar çok gerildim ki şaka yapacak halim kalmadı. Ve yine çocuklar. Merhaba çocuklar. Şöyle hemen ben bir aşağı ineyim. Bir dakika, bir su molası. Tamamdır. Burada yine bir mesaj olacak. Kesin bak abi. Her şeyi artık çözdük. Biz Jolly'yiz herhalde. Bu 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 bu. Özel dans yapayım mı size? Hopla Gangnam Style. Oha, inşallah doğru söylemişimdir. Her neyse. Şu lavuk şuradan bize bakıyordu. Kocaman boyu var zaten. Kamerada da çıkmıyor. Korkunç bir şey. Abi bu ne? Şef. Lütfen buradan bir ceset çıkmasın önüme şuradan. Şöyle. Şuraya gidilmiyor mu? Ya abi buradaki boşluk ne? Üstüne mi çıktım ben? Buradan pizza mı yolluyorsunuz içeri? Bak bu beni bekliyor. Bir dakika abicim, hemen geliyorum. Benim pizzamı ver bakalım. Koş. Koşma yok ki bunda da. Shift mift hiçbir şey işe yaramıyor. Koşuyor, gidiyoruz. Bu da bizden hızlı çıktı. Biz robotuz, o insan nasıl hızlı oluyor? Abi sen niye koridorun burasından git gitmiyorsun ki? Abi ne yapayım? Help me yazdı, onu gördüm. Her zaman asansörü kontrol etmeyi unutma. Tamam mı bak? Her zamanki taktik. on iki bir gibi bakılacaktır. Kameralar öyle çalışır. Pardon, robotlar o zaman hareket eder. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben de bilmiyorum. Bari şu kafalarla alakalı bir easter egg koysaydı. Merhaba. Şu bum. Biraz sakin gibi değil mi? Asansör geldi ama. Baba ne oldu öyle? Asansör geldi ve orada bir şey, e, kameramız neden şey oldu anlamıyorum. Karıncalandı. Bu geldi. Evet. Tamam. Oo. Oo, ikisi de vurdu gitti. Bol bol vurun. Tamam, bunu da yaptım. Hemen açacağım ama asansörün yerine bakmam lazım. Tamam. Kapıyı açmadan önce son kez şuraya bak.
Ne olduğunu göremiyorum. Kameramı çok blurluyorsun. Giriş yapmışlar. Evet, bir tanesi de burada. Enerjimin büyük bir çoğunluğunu burada harcadım zaten. Jolly geldi mi zaten bitti oyun. Değil mi? Jolly geldi mi oyunu bitirdi, bitti demektir. Bir daha alamazsın o oyunu. Ve Jolly geldi. Jolly yerine başkaları gelmiş. Evet, en sevdiğim arkadaşlarım. Lan daha yeni yaptım. Bir daha yapmam. Şunu fullerim. Son kez giderim. Tamirimi yaparım. Yanlış bir şey yaptım. Aç. Boş ver onu. Karı git lan. Jolly geldi. Evet, tamamdır Jolly Bey. Kat değiştir. Tamam, sen ne ara bozdun bunları? Rahat duruyorsun kardeş. Hemen elini kolunu böyle bağlıyoruz. Bir kolonya verin arkadaşımıza. Sen de yukarı gider misin? Teşekkür ettim. Öbür yaratık nerede morumsu? üç saat bu arada. İkisi de gitti. Yukarı, önüm, arkam, sağım. Abi kapıyı kapattım ama. Mission fail. Bir dahaki sefere. Beşinci gece. Dostum senin mantığını anlamadım. Bir dakika önce bir O B S'i neyse ya, ondan sonra hallederiz. Tamam bak, hiçbir şey ellemiyorsun. Buraya geliyorsun. Bitmiş olanı yenile. Biraz bekle, saate bak. Asansör seslerini dinliyorum şu an. Bir de saatimize bakıyorum. otuz olsun hemen. Böyle çıtırından bir halledeceğiz. Zaman hızlı geçiyor zaten. Asansör daha yukarıda. Kardeş yukarıda dolanıyor. Hemen yukarı attım şunu. Şunu da yapacağım. Büyük ihtimalle onu asansörle göndereceğiz. Tek yedim. Kafayı yiyeceğim. E sesler de çok aşırı fazla. Devam. Zaten kontrol ediyorum ya arkadaş. Bu da ilham gelmesini bekliyor şu. Jolly Bey. Bir operasyon var bu gece. Umarım öyleydi.
Bir operasyon var bu gece. Bir operasyon var bu gece.
Lan ne? Daha yeni başlamadık mı? Umarım kimse gelmedi. Oo, hemen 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 şöyle. Tamam, o orada. Gel gel lütfen gel. Git lan. Gel. Tamam. Evet, asansörden çıkmışlar. İki yaratığı da saldım. En kötü şey. Jolly de ofisinde şu an. Evet, merhaba. Kapıyı şu an açamam. İkisi de burada. Değil mi? Evet. Şimdi yine bir kapıyı açmadan önce şuna yap. Şunu yap. Tamam. Birileri asansörde. Tamam. Geldi. Şunu yapayım abi ben. Bekle. Saat iki oldu da bana bana bir akıl verin ya. Bir yer verin, ben de kendime geleyim. Asansör yine aşağıda. Yukarı. Tamam. Kapat. Hemen. Doğru yer. Kimse yok mu?
Geldi. Tamam. Daha saat üç. Şunu yap. Asansörü yukarı at. Atma ya da. Anladım. Burada arkadaşlar ben altıncı geceyi bitirdim bakın. O B S yüzünden kayıt almadı buraları ama bunları sonraki videoda halledeceğiz. Bir dakika önce bir O B S'i neyse ya ondan sonra hallederiz. Burada, burada yıldızım da var. Burada altıncı gecede diyor bak, hatta sesi değişiyor bak. Bak dinle. Aa, değişmiyormuş. Umarım buraya kadar izlediğiniz... Ay, umarım videodan, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.